Öncelikle e, galip geldiğimiz için e, mutluyuz. En güzel tarafı da galip gelmek için buraya geldik ve tüm hafta e, bu maçı kazanmaya çalıştık. Ve sadece antrenmanlarda değil, stratejik ve taktiksel anlamda da değil, bugün de doksan dakikanın sonunda kazanmış olmanın mutluluğu var. Geçen hafta e, çok üzücü bir puan kaybettik. Açıkçası beklemiyorduk ama çocukların reaksiyonu e, bu haftaya çok daha iyiydi. E, maça gelirsek bütün stratejilerimiz e, Kasımpaşa'nın kenar oyunlarında bek ve e, kanat rotasyonlarındaki oyuncuların e, önünü kapatmaktı. Alan ve zaman vermemekti. Bu yüzden de kompakt bir şekilde ikinci bölgede bekleyip merkeze yönlendirip merkezden de kapacağımız toplarla pozisyona girmek istedik. E, Bunda da açıkçası başarılı olduk. İlk yarıda çok iyi pozisyonlarımız vardı. Maç aslında erken de kopabilirdi. E, neticesinde bir tek gol bulduk ve devreye girdik. İkinci yarı e, yine birkaç tane iyi etkili pozisyonumuz vardı. Geçişleri de yakaladık açıkçası ama tabii e, bulunduğumuz konumdan dolayı e, galipken e, oyuncularımız tabii ki biraz stres yaptı, panik yaptı. Bu da bizim oyun gücümüzü düşürdü ama mücadele gücümüzü yükseltti. Takım çok iyi bir dayanışma örneği gösterdi. Ee, bazen böyle maçlarda panik de yapsak kazanmanın önemi çok büyük. Bize de bu lazımdı zaten. O yüzden oyuncularımı kutluyorum. Bu soru için çok teşekkür ediyorum. Böyle soruları gerçekten özlemişiz. Sizi ayrıca tebrik ediyorum. Ee, soruya gelirsek şimdi e, dört beş yıldır bir e, oyun kültürü var Kayserispor'da. İşte topa sahip olan e, ve topun o, oyun oranı yüksek olan bir oyun ama şimdi transfer yasağından dolayı tabii ki oyuncu çok fazla rotasyonu olmadığı için özellikle sakat oyuncuların yokluğunda defansta çok bir e, büyük bir dezavantaj yaratıyor. Bizim e, dört tane stoper oyuncumuz var orijin ve üçü sakat. E, yani ikisinin ne zaman geleceği belli değil açıkçası ki bunlar etkili oyuncular. Haliyle e, ben o zaman başka bir şeye yönelmem gerekiyor. Şimdi bir takım eğer çok fazla gol yemişse, özellikle e, stoper mevkiinde eksikleri varsa e, ve çok da pozisyon veriyorsa, özellikle ve baskı kademe denge anlayışında bunu yapıyorsa, o zaman otomatikman ben e, rakibe alan ve zaman bırakmayacak bir sistemi getirmem gerekiyordu. Bu da e, üç beş iki ile olurdu. Çünkü top rakipteyken beş üç iki ya da beş dört bir gibi dizilişler rakibin kenar e, bek ve kanat rotasyonlarının önünü tıkayacaktı ve merkezde daha güvenli bir hale gelecekti. Biz de e, şimdi tabii bizim e, biliyorsunuz e, Karol normalde sol bek, mecbur sol stoper olarak değerlendiriyoruz.
E, Atama biliyorsunuz normalde altı numara bir oyuncu ama onu sağ stoper olarak değerlendiriyoruz. Ve merkeze de tecrübeli bir tane oyuncuyu koyduğumuz zaman kenarlarla birlikte aslında güzel bir kapatmış oluyoruz. E, benim zaten e, gelmeden önce buradaki düşüncelerim, Kayserispor'un bir şekilde iyi etkili çıkışları var. Golü bulabilir ama asıl sorun takım defansında, takım savunmasında ve özellikle de merkezde. Ee, biz bunun üstüne çok yoğun çalıştık. Ee, bunun üstüne de çalışmaya devam edeceğiz. Ee, tabii insanlar üç beş ikiyi e, çok farklı algılıyor ama aslında üç beş iki sadece savunma anlayışlı bir oyun tarzı değildir, bir diziliş değildir. Aslında çok güçlü bir e, ofansif bir oyundur. Neden? E, bugün gördünüz bizim sağ bekimiz Gökhan e, birkaç tane pozisyona girdi. Aynı anda sol bekimiz Hasan birkaç pozisyona girdi ve golü de attı. Şimdi eğer bir takımda iki tane bek, iki santrafor, iki tane sekiz e, birlikte hücum ediyorsa bu güçlü bir ofansif bir oyundur. E, zaten üç beş iki de bunu getiriyor ama çalışma ürünüdür. Daha çok çalışacağız. Daha boşlukları kapatacağız. Yavaş yavaş bu konuda da daha iyi olacağız.
İyi yolculuklar hocam. Tebrikler. Sağ olun. Sağ olun.